Herkese merhaba, ben ŞADMANAY. Bugün size online ZAGS hakkında biraz bilgi vermek istedim. Yani online nikah hakkında biraz bilgi vermek istedim. Çok kişi soruyor online nikahla ilgili, şunu yapabilir miyiz, bunu yapabilir miyiz? Daha önce sayfamda paylaşmıştım ama muhtemelen yetersiz geldi. O yüzden sizin sorduklarınızı tekrar ekleyerek yeni bir video çekmeye karar verdim. Online ZAGS aslında güzel bir şey. Yani dünyanın her tarafında yapılabilir. Mesela atıyorum siz Türkiye'desiniz ya da Türk vatandaşısınız ya da başka bir ülkenin vatandaşısınız. Başka bir ülkenin vatandaşıyla nikahtan geçmek istiyorsunuz. Türkiye'de nikah işleri biliyorsunuz çok zor, çok meşakkatli ve çok fazla masraf gerektiren bir işlem. Özellikle eşiniz yabancıysa. Online nikahta bu işlemleri biraz daha hafifletiyor diyelim. Sizin yükünüzü biraz daha hafifletiyor. Hem resmi bir işlem hem daha böyle kolay bir işlem. Şimdi şöyle oluyor. Siz diyelim ki Türkiye'desiniz. Nişanlınız ya da nişanlanacağınız, evleneceğiniz kişi yurt dışında olabilir ya da Türkiye'de kaçak durumda olabilir. Ya da siz nişanlınız yani evleneceğiniz kişi yabancı vatandaş, eski pasaport olabilir. Özellikle Türkmenistan vatandaşları için geçerli bu eski pasaport. O şekilde de olsa nikahınızı gerçekleştirebilirsiniz online nikahta. Online nikah Avrupa standartları gereğince yapılıyor. Onların usulüne uygun, yani Avrupa standartları usulüne uygun bir şekilde yapılıyor. Avrupa'daki nikah memurları sizin nikahınızı kıyıyorlar ve oradaki yani Amerika'daki Türk konsolosluğundan nikah cüzdanınızı onaylatıp apostil yaptırıp o şekilde size Türkiye'ye getirip teslim ediyoruz. Sizin de en son yapmanız gereken işlem aldığınız evlilik cüzdanını götürüyorsunuz, nüfusa işletiyorsunuz. Ondan sonra sizin de Türkiye'de artık evli olarak gözüküyorsunuz. Evrak olarak da lazım olanlar kimliğiniz, Türk vatandaşından ya da yabancı bir vatandaştan herhangi bir belge, yani kimliğini gösterir resimli, bilgilerini gösteren bir belge, kimlik olabilir, pasaport olabilir, geçici pasaport olabilir veya eski pasaport olabilir, Türkmen vatandaşları için söylüyorum. Onun dışında başka anne baba isimleri, anne babanın yaşadığı yerleri, öldüyse ölüm tarihi, bu bilgiler lazım. Resim lazım. Resminiz hem biyometrik olacak hem de kendinizi bu şekilde selfie çekilmiş resminiz olacak. Onun dışında şeyler istenmiyor. Mesela bekarlık belgesi, özellikle yabancı vatandaştan bekarlık belgesi istenmiyor. Doğum belgesinin apostili istenmiyor. Sadece bilgi olarak biz kendimiz istiyoruz ki doğru yapabilirim. Bilgilerinizi doğru bir şekilde girebilirim. Doğru girilmediği zaman bu sefer ileride sizin için sorun oluyor bu bilgiler.
İşlem de şu şekilde gerçekleşiyor. Siz bize tüm evraklarınızı göndereceksiniz. Bizim sizden talep ettiğimiz tüm bilgileri ve belgeleri yolluyorsunuz. Ve biz de sizin için online nikah başvurusu yapıyoruz Amerika'da. Amerika'daki online nikah başvurusu yapıldıktan sonra oradaki belediye memuru hangisi müsait olursa, hangi gün, hangi saatte müsait olursa bize gün veriyor ve o gün içerisinde, o gün ve o saatte Zoom üzerinden link gönderiyorlar yani. O linke tıklayıp bağlanacağız hep birlikte, yani şahitler de oluyor bu arada. İki tane şahit de şartı var, bir tane de tercüman. Onları biz ayarlıyoruz tercümanı. Sıkıntı yok o konuda. O şekilde nikahınız gerçekleşiyor. Online Zoom üzerinden gerçekleşiyor. Nikahınız bittikten sonra daha önce de anlattığım gibi işlemler yapılarak, yani konsolosluktan onaylatıp apostil yapılarak sonra Türkiye'ye getirip veriyoruz size. Siz de onu götürüp tekrardan nüfusa işletiyorsunuz. Yani işlemleriniz bu kadar. Süre olarak da toplamda bir aydan fazla sürmüyor. Normalde evraklarınızı hızlı bir şekilde yollarsanız, yani hızlı bir şekilde onay alırsak sistemden, bazen sistem onay vermeyebiliyor. Bulanık olabiliyor evraklar. O yüzden onlara dikkat etmek gerekiyor. Onaylandıktan sonra artık işlemleriniz 15-20 gün içerisinde hallolmuş oluyor. Bir de şunu hatırlatayım dedim, söyleyip geçeyim dedim daha doğrusu. Online nikahın bir güzel yanı da şöyle, diyelim ki siz Türk vatandaşısınız ve Türkiye'de yurt dışında nişanlınız var, Türkiye'ye gelmek istiyor ama vize alamıyor bir türlü, hiçbir vizeyi kabul etmiyor konsolosluk. Ancak ve ancak onunla online nikah yaparsanız artık evli olduğunuz için, resmiyette evli gözüktüğünüz için aile birleşimi vizesi alarak rahatlıkla gelebilir Türkiye'ye. Yani bu süreçlerin kolay olduğu için ben online nikahı tavsiye ediyorum böyle durumlarda olanlara. Ama evrakları düzgün olup her şeye normal olanlar tabii ki yüz yüze nikah belediyede, Türkiye'de yapabilirler. Yani bir sorun olmaz. Sonrasında diyelim ki online nikahınızı gerçekleştiniz. Sonrasında zagran pasaportunuz varsa, pasaportunuzun süresi varsa, gitmenize, yurt dışına gitmenize hiçbir engeliniz yoksa gidersiniz yurt dışına, istediğiniz bir ülkeye gidip oradan da aile birleşimi vizesi alıp Türkiye'ye gelip yine aile ikamet iznine başvuru yapıp işlemlerinizi o şekilde çaldı. İşlemlerinizi o şekilde yasal hale getirebilirsiniz. Yani Türkiye'de aile olarak yasal olarak kalabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, Türkiye'deki eski pasaportlar, yani Türkmenistan pasaportları bu durumda çok çok mağdur oluyorlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Eğer evlenmeyi düşünüyorsanız bu şekilde nikah yaparsanız online nikahınızı, sonrasında kimlik almanız, yurt dışına gitmeniz, gelmeniz zor olduğu için, imkansız olduğu için bir çocuğunuz olursa eğer evlilik içerisinde Bir tane çocuğunuz olursa insani ikamet izni alma hakkınız oluyor bu sefer. İnsani ikamet izni aldıktan sonra siz artık Türkmenistan'a rahat rahat istediğiniz zaman gidip zagran pasaportunuzu alıp aile birleşim vizenizi de alıp geri gelebilirsiniz. O yüzden sizin için de bu nikahın uygun olduğunu düşünüyorum. Yani online nikah hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer ki düşünüyorsanız, daha fazla bilgi almak istiyorsanız benim iletişim numaralarım var profilimde. Oradan bana ulaşıp yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.